Ayrı bir çekiliş düşünüyorum genel çete. Bir tane de abone çekilişi. Yani iki tane böyle güzel bir şey.
Yani sen sponsoru geçten yersin diyorsun bana yani. Onu vurguluyorsun.
Sponsorluğum da gitmesin yani. O seviyede değil de böyle bir güzel bir şeyler çıkartalım yani arkadaşlara.
Tamam. O zaman güzel bir şey çıkartırsak benim şu sözleşmeyi bir daha bir gözden mi geçirsek Kemal?
Bakılır bakılır, sen bir ayarla bakayım bir.
Tamam sen Magic'e gir şimdi.
Magic mi? Müziği ben...
He, direkt Magic'ten gir.
Bunlar ne oğlum, ben bugün ne açtım bu kadar ya? He, burası Mubot, tamam, şurayı kapatıyorum artık. Magic'ten kaç tane diyorsun kardeşim benim?
Kanka 3 tane koy bak, sonra bana şarkıyı ver de ben sana şarkıyı vereceğim.
Ver şarkıyı.
Eller havaya, bir sağ bir sola, çalkala çalkala, bir sağ bir sola. Çalkala çalkala.
Senin Allah belanı versin Eray Eray.
Ne oldu lan?
Aptal bu para...
Hayır kanka. Bu zaten şans elemekti. Şimdi istediğin bir kasayı seç.
Ya ben böyle internetin anasını avradını sikeyim.
Bir kazanır fırlar, her şeyi
Alo.
Lan ayı hoş geldin.
Alo.
bilir. Bir hallere gerek yok.
Alo. Alo.
Alo. Sen niye bu adama ayı dedin?
Alo. Anasını götünü avradını sikeyim ben böyle internetin ya.
Ya şu bir kulaklığını, internetin şeyini ayarlayıp gel şuraya be.
Oğlum yayına nasıl geliyor? Ana avrat bırakmadı yayını.
Geliyor alo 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 alo, ses vermek yok, bir şey yok, kulaklığı kapalı Avel'in yine ha. Bak ananı
Alo.
Lan ayı.
avradını sikeyim ya. Oğlum şu kulaklığını...
Alo.
Ananın
Bekle şey WhatsApp'tan yazayım dur.
Alo.
Lan ne?
Geri zekalı, şu kulaklığını mulaklığını ayarlayıp gel, sikeceğim belanı artık ha.
Cem Yılmaz geldi bu arada Discord'da.
Lan hep böyle yapıyor, hiç fark ediyorsunuz mu? Hep alo diye girip ona göre ayarlıyor ilk başta şeyi. Ayarlayamazsa da böyle yayını darlıyor <laughs> amına koyayım. Sen bundan geliyor mu diyorsun Eray şimdi?
Geliyor geliyor, şarkını da veriyorum.
Ver bakayım. Zekalı, şu kulaklığını mulaklığını ayarlayıp gel, sikeceğim belanı artık ha.
Öyle güle güle senin olmadım.
Alo.
<laughs> Alo.
Bros ananı bak vallahi billahi.
Heh, geliyor geliyor. Tamam lan geliyor aptal.
Yani, belli değil mi amına koydum şişkosu?
Lan oğlum sus, amına koyarım seni. Amına koydum Arthur'u dört gözü seni. Kör orospu çocuğu.
Oo!
Oğlum bu adama niye kör dedin durduk yere şimdi? Adamın bir görmeyle ilgili.
Mal amına koyayım, o da bana şişko diyor.
Bu arada ne yapmış biliyor musun Kemal?
Tamam da o bir şey diyeceğim lan.
Barcelona forması almış.
Eray sana bir şey soracağım.
<laughs> Ben sana bir şey anlatacağım, dur benim dinle bir.
He.
Bu Barcelona forması almış. Altına da çocuk şortu almış amına koyayım. Şey <laughs> Diyor ki niye bana olmuyor diyor amına koyayım.
Senin yüzünden aldım aptal. Kanka Kemal anlatayım mı olayı?
<laughs> Anladım.
Bu geri zekalı ben forma aldım tamam mı? Bu mal da dedi ki kanka o formanın şortu da var. Al dedi, link attı, çocuk şortu atmış amına koyayım.
Sen ne diyecektin lan bana Kemal?
Ben de şeyi soracağım. Bugün bir bayonet çıkartalım diyecektim de. Sen de Doppler, sen de Ruby ile mesela şeyi fark ediyor
Ha, Bayern şarkısı vereyim mi o zaman?
Kemal.
mu? Efendim Jurok.
Ayı kodunu kullanmayın amına koyayım.
Kanka şu an kullanmış değil mi amına koyayım?
Beni kovdular.
Ay. <laughs> Ver şarkıyı o zaman şunu şey Eray.
Evet. Veriyorum.
Tam girişte. Girişte iki tane.
Gece gölgenin altına bak bir de dön kaderimin bahtına yar. Seni düşlerin anlayacak.
Bu dursun, bu dursun. Tem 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 tara tem. 4 4 geliyor sayın seyirciler.
Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti göçmeyeli.
Ne geçti? Tam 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 tam.
Hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu.
İki tane de Bitcoin.
Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim.
Hadi geliyor. Şu an geliyor.
Yes, master. Yine yok. Bize boş. Yine yok. Bize boş. Artık olmaz yapmam gerek.
Ver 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 ver. Nice.
Helal.
Nice.
Dur dedim ama kalbimde de demiyorlar.
İki bayonetimiz var sayın seyirciler şimdiden. Peki bir şey diyeceğim. Bir Eray bir durdur, bir durdur.
Bu arada kodları attım.
Az önce kodları attın mı?
Şeye gireceksen.
Nerede?
Aynen.
Gelen var mı lan? Kovert'teyim. Var mı gelen VS'ye? Hadi VS, hadi hadi.
Oğlum ben de Kemal VS geldikleri anda bir şarkı vereceğim ya amına koyayım.
Gel. Aa!
Dur.
Aa! Patikli Panda girdi.
Verdim mi şarkıyı da?
Kiminki pahalı? <laughs> Yendim izleyicimi yine.
Bak. Kanını canını dişine takın, işini sakın, işini yap. Bir şınav atalım bir de pull up.
<laughs>
Bir de kural. Yapamaz diyenler diyor kral. Atalım havayı tura, basalım omuza ya da kola. Hadi yol al, içine bak.
Hadi gel gel. Birini eledik, 9 kaldı. <laughs>
Dediler vay. Ne yap derler dediler vay vay. Boş ver kafamda boş olur. Bu aslan çıksın aslan.
Var mı? <laughs>
Var mı lan? O zaman
Enes. Enes.
Efendim.
O arkadaşa 50 TL'lik Steam kodu yollayacağım. Al şeyini.
bak. Adam parasını aldı orospu.
Nickini. 50 TL Steam kodu yollayacağım arkadaşa. Geldiği için yürekli.
Adamı nereden bulayım ben size bir hesabını?
Sen Steam'den bul o arkadaşı. <laughs> Yürekli bir şekilde lap diye geldiği için.
Hayır.
Oğlum chatte kazandı ya adam. Aynıydın iki.
Tamam bakıyorum.
<laughs> Bu da bir ilk AQ izleyicinin parasını alıyor. <laughs> Adamdan 80 aldım, 50 verdim geri. <laughs> Baba nasıl oluyor böyle yayıncılık? Böyle böyle işte. Arthur hoş geldin kardeşim, gel. Gel gel.
Orospu benim fotoğrafımı koymuş oraya.
Gel hele gel gel. Bırakın gelsin.
Benim orospu lan kapat lan fotoğrafı.
Ver bakalım, ver. Ver bakalım.
Oğlum silsin lan fotoğrafı.
<laughs> Oğlum ben şanslı adamım, şanslı. Haydi tık tık. Arthur tık tık. 50 lira.
Lan sil lan fotoğrafı.
50 lira Eray'ın fotoğrafını kullandığın için sana şey kestik.
<laughs>
Telif ücreti kestik, ondan sana yok bu.
Sana yok bundan hadi.
Şunları <laughs> da satalım dur. Elimde bir de şunlar vardı, bunları da satayım. Var mı daha gelen? <laughs> Gel Team Spirit gelen var mı? AWP'de bizden mi lan o? Bizden değil ki, ben öyle başka bir savaşa girdim.
Ver. Ver ver. <laughs> Kaç canın ısındı.
Oğlum sen adamlara ne yapıyorsun amına koyayım?
Team Spirit gelen var mı Team Spirit?
Beni
Ne sanıyorlar? Soner geldi. Soner.
Alvin söylesin amına koyayım.
Soner geldi.
görenler var mı? Sen bu yaprağın
Eşimin rüyasıymış. Kağıda yaza yaz.
Lan ne yaptın?
<laughs> Erkan'daymış. Bu Naif gelen var mı Naif? Naif gelen.
He ama amına koyayım.
<laughs> Bugün şansım üzerinde. Naif var mı 152 Euros gelen? Gel lan bekleme. Bilal. Bilal bak alırım. Alırım dedim mi alırım. Bekle lan orada mı? Gel lan o zaman Bilal. Bilal şeker. E gel. Bak alırım. Bak alırım ama ha. Onu da söyleyeyim bak. <laughs> Bir de alıyormuş düşünsene. Alırsa helal olsun diyeceğim. Direkt çek zaten o kadar. At 150 euro gelen mi? Ya Bilal. Beni neye bu kadar gaza getiriyorsun oğlum o zaman? Heyecanlandım şurada büyük kumara giriyoruz diye. <laughs> Split gelin.
Daha küçücük bir çocuktum, varlık içinde yokluk yaşadım.
Yaşadım, yoruldum, her şeyde mi mutluyum? Slow ister. Gel baba.
Baba senin oğlun serseri ve bu senin eserin, hiç ilgilenmediysen ama neden? Ama bu beden sokakta büyümeye mecbur muydu? Allah'ım sabır ver,
<laughs> Aptal.
üstesinden gelmem için bana bir yolu göster. Allah'ım huzur ver, kafam dolu benim durmak ister. Kimse bilemez ne çektiğimi, o hissedemez hayallerimi.
Anlayamam. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu aynı iki tane silah. Bu niye yedi bu biri ya? Bu 9. İkimiz de zarar ettik oğlum. 7, 8, 8, 22, 8, 10, 22 oradan 32.
Silme bana gerisini sormam, kaçanı kovalayıp kendimi
E gel bir daha o zaman.
Devam devam.
yerimde durmam, özlediğim hayali benimle kurma. Bugünkü sevincim çok zor sorma.
Bir daha o zaman gel o zaman hadi.
Gel amına koyayım.
Ha geldi harbiden yine. Paramı geri alayım da dur Eray. Siktir, o daha pahalı ha.
Kanka adam seni sikti attı bu arada.
Ben bu arkadaşı daha oynamam.
Adam.
Onda izleyici şansı var.
<laughs>
<laughs> O izleyici şansı basmış amına koyayım o. Ben alamıyorum. E gel bir daha gel, o aldığın parayı bir daha gel o zaman.
Gel amına koyayım. Gelmez ki amına koyayım.
Ben hadi o zaman. Aha geldi. Bu sefer alacağım, bir daha da girmeyeceğim tövbe. Alıp kaçacağım direkt. Normal kasaya kaçacağım alıp.
Kemal bu adam seni yine sikecek gibi ha.
Aldım. Aldım. Gel lan bir daha. Bir de bu da senin işin olsun hadi. Slowster.
Bu adam Kıbrıs'ta da böyle kaybetti. Çıkın amına koyayım. Gözünü seveyim. Vallahi billahi.
Bu da senin şansın olsun, hadi bakalım alabilecek mi diye. <laughs> Bitti mi? Bitmiş mi parası? Chat'te kazanan mıydı Slowster? O 9 tane daha 10 euro kazanan vardı. Onlar nereye gitti bir gelin bakalım. <laughs>
<laughs>
O birkaç tane daha vardı orada bir. Bak biri buralara gitmiş. Bak burada küçük oynuyordu biri. Bu kim mesela?
Peki de önce ananamına.
Bu adam beni yener aga. Bu adam beni yener. Medusa çıkıyormuş adama. Vallahi aldı herif. O zaman bakın şimdi birden ansızın ne çıkardım? 2 tane ver. Baba şimdi bir de şarkıya bak. Şarkıya bak bir de şimdi.
Para bizde, şöhret bizde.
Lan bu ne?
Düşmanlarla yarışırız, para çok, para çok. Mankenlerle yarışırız, güzeliz çok çok. Bütün gözler üstümüzde, çekemeyen çok çok.
Şimdi çok sinirlendim.
Fiyakalı arabamız var, havamız çok.
Bir taktiğim var da onu sana söylemeyeceğim.
Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var?
Öyle yaparsan batacaksın.
Haydi söyle, hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var?
Allah Allah! Ulan ne oluyor?
Haydi söyle.
Sen yanlış oynuyorsun kanka.
Eray ne oluyor oğlum?
Kanka yanlış oynuyorsun.
Ne demek yani bunun yanlışı doğrusu mu var bu şansın ya?
Sen kardeşine güvenmedin ki.
Şaka yapıyorsun. Ulan izleyicimi yuttum, şansım gitti lan. Şansımın dönmesini istiyorum. Çok özür dilerim. Bu bıçağı abonelerime hediye ediyorum. Şansımın çabuk dönmesini istiyorum. Hatta bu bıçağı da genel hediye edeceğim. İkisini de hediye ediyorum. Şansım dönsün. Tövbe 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 dedim. Fakiri ütersin olacağı bu mu? Hemen bana şans basın çabuk.
Çek saksa. <laughs> Çek saksafoncu. <laughs> Dur. Blind'a bakacağız şimdi. Bakacağız. O BlueStacks midir nedir onu indirdim. Dur onlar gelene kadar şu King and Queen'den de açayım bir tane.
Ne? Blind'dan mı bakacağız?
Ne oldu? 2017'ye geri mi döndün orospu? <laughs>
Nasıl lan blind'a bakacağız?
Kanka şeyi indirdim. Blind ID neydi onun adı?
Ananı sikeyim. Sen ciddi misin?
Bir bakacağım. Hani tanınacağız mı? Nasıl? İçerisi ortam nasıl? Bir ona bakacağız.
Sen yine egonu tatmin etmek için mi giriyorsun? Tanınacak filan. Senin yine ihtiyacın orospu.
Yine dönüp şey diyorsun değil mi? Bak ne kadar ünlüyüm Eray, gördün mü diye.
He. He.
Eray'a ders veriyormuşum.
Bu arada kimse de yapıyor amına koyayım.
Şey yapacak ya, 5 dakika girecek sonra herkes sanacak blind girilmez herkes.
Oğlum geçen bir konser grubunda da yapıyordu bize ya.
Kanka kendini okşuyor amına koyayım. Blind girilmez herkes tanıyor
Harbi mi?
Oğlum bak chat ghostlamasa vallahi eğlenme ihtimalimiz var.
diyor ya. Hayır, tanımayan adama da ghost diyor amına koyayım.
Düşünsene.
Bu tanımaması imkanı yok diye.
Harbi.
Tanımamasının imkanı yok. Ghostluyorum ya o zaman da. Param da bitti arada. Şakayla karışık yedik amına koyayım 700 lirayı da.
Afiyet bal şeker olsun amına koyayım.
<laughs>
Aa bu da atlayanlara, çatlayanlara, patlayanlara
Orospu. 700 lira diyorum
Bu da
olsun bak.
benim de 12 aylık kimin amına koyayım.
patlayanlara gelsin bu da. Patlayıp çatlayanlara. Oğlum hadi şunlar bir gelsin de. Bak bir şey diyeceğim.
İşte sallayayım amına koyayım.
Biz ghostlamıyoruz ki. İşte oğlum o bak ghostluyorsunuz. Şimdi öyle demeyin yani. Yalanı sevmez bak.
Siz de
Ghostluyorsunuz chat. Ghostluyorsunuz chat. Ghostluyorsunuz.
Jurox hatırlıyor musun lan? Böyle RP'ler, muhabbetler, sohbetler. Siz arkadan beni yönlendirdiniz. Şey kıyamet, gülme, gırla.
Var mı bugün yine? Var mı bugün yine?
Baba kesin öyle olmayacak ki. Ne olacak biliyor musun?
Tanınacaksın değil mi sen? Yine tanınacaksın.
Tanınacağım oğlum ben. <laughs> Bak burada ne yazıyor lan? Siz bunları atıyorsunuz da.
Kusura bakmayın chat. Akşam yemeğimi sizle birlikte yiyorsam.
He tamam.
Adam karşı galaksiden çekmiş fotoğrafı. Görünmüyor ki amına koyayım.
Tamam Elsa, Elsa, Elsa vıtıcın falan. <laughs> Aynen bunu bu az daha uzaktan çekeydin bunu. <laughs>
Harbi. Şeyle bir teleskopla falan bakacağız öyle
Ne
Bir adam
olmuyor.
oldu?
istediğiniz şeyi yapıyor, yine dalga geçiyorsunuz.
Harbi Kemal bir adamla ne dalga geçiyor?
Oğlum biz de harbiden.
Sizde tam şerefsizlik var ama.
Damn Shadow 39. ay nasıl patladı bak. Oo. Eray ne oldu, bir kıskandın gibi gülüm.
Kim?
Ne oldu, benim ekrana bir bak şimdi. Yayına bir baksana.
Bakıyorum.
Bak abonelik kutlamasına bak bak.
Sana kim yaptı bunu?
Siktir git şimdi. Beni konuşturma burada.
Kim yaptı? Tamam ben de yayın başlığı ekranımı söylemem sana.
Soda Pop'in yaptı oğlum.
Eray 1000 TL'ye söylerim kimin yaptığını.
Eray'ın yayın başlığı ekranını kim yaptığını 100 liraya söylerim.
50 liraya söyle lan.
Ben kardeşimi
Ne?
Aptal orası çocuğu.
<laughs>
satmam diyorum. Sen niye beni aşağı atıyorsun? Bu iş
Sağ ol. <laughs>
Orası öyle bir şey yaptı ki söyleyeceğim zannettim bir an.
50 liraya. Bedavaya vereyim mi şimdi?
Hayır hayır Jirox. Hayır hayır Jirox yapma lan.
Tamam 100 lira,
Mal
En iyi arkadaşım Jirox diye.
100 lira söyle. 100 lira söyle hadi.
hayır hayır. Jirox hayır Jirox vermeyecek vermeyecek.
En sevdiğim arkadaşım Jirox de.
Onu demiyorum.
En sevdiğim arkadaşım benim amına koyayım.
Ona da dili varmıyor ki amına koyayım çocuğun <laughs> söyleme.
Tamam lan benim.
Vaderamos yaptı.
Aaaa!
Bir şey diyeceğim, bir şey
Ya hayır hadi hadi
Oo.
diyeceğim. Bir dakika.
hayır hadi git git.
En sevdiğim bir dakika.
Oo.
En sevdiğim arkadaşım Ali demezsen kiminle birlikte yaptığını söylerim.
Ananı sikeyim.
Vaderamos.
En sevdiğim arkadaşım Ali.
Vaderamos.
Tamam.
Hasan.
Vaderemos'tan bir tane kişi de bedelini ödeyeceksin kanka Jirox. Sana gelirsin.
Hasan. Ay bedelini.
Bedelini ödedik içimiz yana.
Bedelini ödeyeceksin kanka.
Ölen birini zaten öldüremezsin
Bedelini ödeyeceksin kanka.
Ya bir şey diyeceğim.
Eray.
Kesin Hasan yapmıştır bu arada Vaderemos'la.
Aa ne oluyorsun lan sussanıza.
<laughs> Hasan Hanım,
Hasan'ın
Ya bu
Vaderamos.
yanında da Han vardır büyük ihtimalle.
Hanofart da onu. <laughs> Oradan da KRM'ne grafik geliyor.
oğlum susun amına koyayım ya.
Abi je lazımdır Hasan.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Bunu amına
Kısın da arkadan video camına koy. Abi video çekeyim mi?
Eray Avengers'ı kurmuş amına koyayım.
<laughs> Ya Kemal bak.
Ve intro yaptıracaksın orospu çocuğu.
Orospu herkesi birleştirmiş yemin ediyorum, bir intro yaptıracak.
Kemal. Bir şey söyleyeceğim bak sakın çalma orospu. Ben biliyorum bu yarın filan şey diyecek. Kendine müzisyen yayın başı ekranı yapılıyor. Allah Allah nereden geldi ya? Hayır bir de bunu gruba atıyor amına koyayım. Sanki ilk başta Kemal bulmuş gibi Kemal şey oluyor onun üstüne ya.
Baba. Siz benden habersiz iş yaptınız mı?
Eray sen
Şimdi yapmadınız. Bana bunu söyle.
bir dakika bir dakika. Eray sen lirik mi izledin lan geçen zamanlarda? <laughs>
Kanka bak Lirik abiden çaldım, Ferit abiden çaldım, Elvin abimden çaldım, Mito abimden de çaldım. Ortaya böyle bir şey çıktı.
<laughs>
Ben şey gibi yapacağım yani Neco gibi yanda araba duruyor ya.
Baba bu bıçak. <laughs>
<laughs> Ya adamı sen niye öyle diyorsun?
Jurox garaj, Jurox garaj. Jurox garaj.
Ya sen ne orospu çocuğu bir adam oldun ya. Ne yapacaksın?
<laughs>
A200 mü koyacaksın yana?
Yo, AQ'su koymayacağım. Uras Bas'ın devreye arabasını koyacağım amına koyayım.
Juros. Bir şey diyeceğim lan sana. Senin araba bir pahalandı var ya. Şu vergi yükseldi ya.
Kanka ben sana bir şey diyeyim mi?
Bu arada
Satmadık mı bir anda, yemedik mi amına kumarda hepsini?
Bir anda sattın hepsini, Kıbrıs'a gittik. Nasıl?
O siktir bir anda. Ben okeyim, ben okeyim.
ben bu Kemal'i tam amına koyayım. Bundan 2 ay önce şey diyordu. Kanka Eylül gibi araba fiyatları inecek dedi. Sabah bir kalktım arabaya vergi gelmiş amına koyayım. Şok oldum.
Eray'a önceki gün ne dedim biliyor musunuz mu?
<laughs>
Bekleyin dedim. Eylül Ekim inecek araba fiyatları dedim.
Şey yapıyor bak bak direkt Kemal yapıyorum.
ÖTV bitiyor.
Eray diyor ki kanka diyor araba alacağım, Kemal böyle. Alınmaz.
Niye kanka diyor? Yok. Bak.
ÖTV %180'den 300'e mi ne çıktı ya bir de. <laughs>
Orospu çocuğu bana da aldırmıyordu az kalsın. Alma kanka bak tekrar söylüyorum alma diyordu.
Oğlum. Bak.
<laughs>
Hayır, sebebini de söylemiyor. Neye dayandığını söylemiyor adam diyor.
Bak adama kaç paralık bıçak göndermişim. Adam kabul etmemiş bak. Sonra abi benim bıçak gelmedi oluyor bak. Oğlum şu gönderdiğim bıçaklara bak, şunlara
Baba adam belki kabul etmek istemiyor. Sana ne yapıyor?
O adamın adı Çakır amına koyayım.
bak, daha ay içinde
Çakır o
He.
var
adamın adı.
Oğlum İstanbul'un sefirini yollamışsın amına koyayım.
ya, ay içinde gönderdiğim şeylere bak ya. Bak önceden de kabul etmemiş oğlum.
Çakır öyle kolay kolay kabul etmez oğlum.
Önceden de kabul etmemiş adam.
He hadi bakayım.
He, öyle delikanlı mı o adam amına?
Bir Tofaş yatıyor mu burada Berk? Oğlum daha geçen hesapladığımızda 45 mi 50 mi neydi? Şu an var ya 60 falan olmuştur burası.
Bana bir tane 2012 model araba alırdık
Tofaş da o civar bir şey bu arada. <laughs>
Tofaş 60 olduysa oha.
O kanka yakın bu arada Kemal.
Tamam işte Tofaş mı? Oğlum siz ne diyorsunuz, manyak mısınız?
Ha, bir şey söyleyeceğim. Bak sen şimdi götünden götünden tarih uyduruyorsun. Şimdi şey diyorsun. Aralıkta falan al diyorsun. Neyi bekliyorum ben amına koyayım?
Oğlum sen bekle, şu yılbaşından sonra iniyor ya şeyler.
Eray ben Magnolia yiyebiliyor muyum?
O ne lan?
Manolya mı?
Manolya mı?
Magnolia. Magnolia.
Ben evde yine Julu.
Aa, orospu çocuğu Eray. Bugün ne dedi biliyor musun? Kemal dinle dinle.
Ne oluyor oğlum, siz niye böyle bir yükseldiniz? Ne dedi?
Sohbet ediyor.
Benim annem yine laf ya.
Sohbet ediyoruz Eray'la. Minyon diyeceğine miyop dedi. Biz gülmeye başladık. Biz gülmeye başladık şey diyor. Ne var oğlum miyop işte.
Bir şey söyleyeceğim. Aynı anlama gelmiyor mu? Neye gülüyorsun amına koyayım Kemal?
Bu Eray'ın tüm kelimeleri, cümleleri yanlış yerde, yanlış zamanda kullanması huyu.
Hayır adama anlatıyorum da minyon diyorum.
Eray bana geçen attığın entegreyi atsana lan.
<laughs> Diyor ki Twitch sözlükten zihni entegre atayım mı diyor.
<laughs>
Ben sizin kafanızı sikeyim. Kaç yaşına geldiniz?
Orası hadi renkleri görmüyorsun, hadi o fiziksel bir olay, biyolojik olay artık.
Beyninde mi çalışmıyor oğlum?
Beynin demiyorum, mal aptalsın yani.
<laughs>
<laughs>
Sen şimdi mesela Ruby bıçakla safir bıçağı hepsini aynı mı görüyorsun Eray? Hiç mesela bayonet senin için farklı mı renkleri?
Abi ben şeyi anlamamışım ilk başta. Ulan diyorum millet niye bunun 2000-3000 lira arasında fark var? Benim için aynı amına koyayım mesela.
Bu Phase 1 ile Phase 5 hiç fark etmiyor değil mi bunun amına koyayım?
Harbi aptal mısın sen?
Oğlum daha geçmiyorum lan Eray'lar.
<laughs> Allah diyorum ya. Oğlum yazık lan.
Oğlum bu Cyber tonları ayırt edemiyordu ya.
Oğlum bu bıçak bug'da mı kaldı bu ya? Sıfırı gönderiliyor diyor. <gasps> İptal mi etti?
Kemal biz bütün Discord'lardan atıldık mı amına koyayım geri müzisyenlere döndük.
Kanka istemiyorlar diğer yerlerde çok trollüyoruz diye. Dur tamam.
Ali bile banladı amına koyayım kendi Discord'undan beni.
Şey diyeceğim, benim Discord'um her zaman açık, kapınız var yani.
<clears throat> Bir şey diyeceğim. Enes.
Ali abi dersen alırım.
Enes.
Efendim?
Ha yine iş girdi çocuğa.
Bu iki bıçağı da
Oturdu adam yayın izliyordu.
<laughs> ya orası çocuğu.
Enes sen bu odada durduğun vakit boyunca iş yiyor kanka, haberin olsun.
<laughs> Git
Şu iki bıçağı da Discord'dan çekilişle yapsana. Çünkü diğer bıçağı... Heh, dur bir dakika, bir daha geldi. Lan chat, bunu bu abonelere özelde. Aboneler bunu katlayayım mı? <laughs> Bunu istiyorsunuz mu? Yükseltmeye koyayım mı bunu?
Adam şey yaptı ya amına koyayım.
<laughs>
Şey diyor, yok vallahi yok yok.
Ama şöyle düşün bak, yükseltmelerden bunu koyup mesela Lora çevirmem %68 oğlum. 80 euro.
Ananı sikeyim çıkar ki.
Bastın aldın bu arada ha.
80
Ama ben
Harbi bastın.
euro fark ediyor.
bir şey diyeceğim, ben kendimi buradan çekiyorum yoksa çok büyük bir linç geliyor amına koyayım, dur.
Basayım mı buna? Yani Bayonet Lord'unuz olacak eğer bu çıkarsa. Ama şans sizin sıfır da gelebilir ha.
Bu gelmezse benden 100 TL Steam Wallet.
Harbi mi diyorsun lan?
Enayi parası.
<laughs>
<laughs> Ama kanka bir yerde 210 euro var, bir yerde 100 TL Steam Wallet amına koyayım, düşünsene. Eray'dan da bir 100 gelirse ama
Oylama yapamayın.
Ya git amına koyayım.
Eray'dan da bir 100 gelirse 200 olur.
Para yok cepte, adam hala diyor ki.
<laughs>
Orospu çocuğu sömürdün bizi ya.
Somürdün ne lan?
Ana.
Somuyurdun diyor ya. Basmayayım mı?
Somürdün.
Siz mal mısınız?
Kanka sen konuşmayı da bilmiyorsun ha Eray.
Basayım mı?
Senin arabanı
Oğlum %50 bas diyor, %50 basma diyor benim gördüğüm şu an.
basmazsan
Bir dakika, basacaksan bile Eray şarkını versin öyle bas.
ha istersen veririm yani.
Ya chat bileceği iş oğlum bu.
Bu da unuttu konuşmayı amına koyayım.
Chat'in bileceği iş yani. <laughs> Baba basıyorum.
Bekle şarkını vereyim ben o zaman sana.
Basıyorum. Basıyorum.
Dur!
Basıyorum. Basıyorum.
Bas hadi.
Bas.
3 2 1. Geldi! Geldi! Geldi be! İşte bu be!
Adımlar sanırım eski filmler gibi. Bitiyor yalan.
Bayonet lorunuz var arkadaşlar.
Woo! Bayonet lordunuz var. Bir daha mı? Oğlum bak mal olmayın. <laughs> Eşek mal olma bu saatten sonra da bak. Büyük şans geldi. Tamam mı, orada döndü döndü geldi.
Lan oğlum ben niye 100 TL veriyorum?
Jirox.
Geçmezse 100 TL dedim lan.
Sen her türlü 100 TL demedin mi?
<laughs> Öyle mi dedik amına koyayım?
Bilmiyorum, sen 100 TL dedin çünkü direkt. Hani sonuna net bir şey koymadın.
Oğlum ben geçmezse kardeşlerime ithafen yani. Amına koyayım yani eldeki bıçağı şükretmeden 100 TL'ye nasıl gözü dikebildiniz ya? Ulan oha lan, bu kadar da olmaz ya.
Ben bu kapının anasını sikerim ama ha.
Ne oldu lan?
Oğlum ben sana kapı atla.